Merhaba değerli dostlar. Bugün size bu cihazı biraz tanıtmak istiyorum. Türkiye'de çok yaygın bir cihaz değil. Ancak bu cihaz nerelerde kullanılıyor? Özellikle bilgisayar oyunlarında ve konsol oyunlarında şu anda en revaçta olan bir alet. Adı CRONUSZEN. Daha önceki versiyonu düşük bir versiyon vardı. Cronus Max'tı. Bu biraz böyle flash diske benziyordu. Fakat bu yeni çıkan bir ürün. PlayStation dört, e, Xbox bilgisayar oyunları, klavye, mouse, e, oyun kollarındaki özellikleri arttıran bir araç bu. E, bir nevi işte oyunlarda diğer e, online oyunculara karşı çok daha avantajlı duruma getirebilecek, kolunuzu üstün özellikler veren, e, şu piyasada satılan şu pahalı e, kollardan bir farkı kalmıyor. Sizin PlayStation beş veya dört kolu veya Xbox'ın kollarını böyle bir özellik ekliyorsunuz. Peki neler yapılabiliyor bu aletle? Bu aletle e, üstün özellikler dediğim işte oyunda size avantajlar sağlıyor. İşte otomatik e, kafaya nişan alma, ne bileyim işte anti-recoil dediğimiz işte e, oyundaki silahın veya tabancanın namlusunun yukarıya kalkmaması gibi. Ee, daha ne söyleyebilirim? İşte e, Red Dead Redemption oyununda örneğin e, Rapid Fire dediğimiz e, otomatik hızlı atış, işte Carcano dediğimiz o sniper tüfeğiyle o makinalı tüfek gibi atış yapmanızı, ne bileyim işte çok hızlı e, swap tonic dediğimiz tonikleri arka arkaya içmek e, gibi. E, tabii bunu sadece bu oyun için söylemiyorum. Hemen hemen bütün F P S oyunlarında bu aleti kullanabilirsiniz. Şimdi bazılarınız diyecek ki bu hile olmuyor mu? Evet, bu bir hile, e, bir bakış açısına göre hile oluyor. E, ama e, hiçbir oyun firması e, bu alete soruşturma veya bir dava açma gibi bir yetkileri yok. Çünkü bu oyuna müdahil olmuyor. Tamamen ve tamamen oyun konsolunuzdaki kolu upgrade yapıyor. Yani güncelliyor. Gelişmiş bir versiyona sokuyor. Yani sizin tek avantajlı olduğunuz kolunuzun üstün e, özellikler kazanmasını sağlayan bir alet bu. Peki bu e, aletle beraber neler geliyor? Hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Aldığınız zaman arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz kısa bir e, kablo geliyor. Yanında bir uzun kablo geliyor. Bu joystick'inize takmak için kullanılan kablo. Bir de bilgisayarınızla bağlantı yapacağınız, bakın biraz daha farklı. Bilgisayarınızla bağlantı yapacağınız bir kablo geliyor. Yani üç kablo geliyor. Bu kabloları takmak, şöyle bir size takıp göstereyim isterseniz. Bunu konsolunuza veya bilgisayarınıza taktığınız kısım bu. Bilgisayara takıyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz Oyun konsolunuza takılıyor. Uzun kablolardan bir tanesi. Oyun konsolunuza taktığınızda, yani kolunuza takıyorsunuz bunu. Kola takılabiliyor. Aynı zamanda Bluetooth özelliği olduğu için kolunuz Bluetooth'la iletişim kurarak Bluetooth kablosuz da oynayabilirsiniz. Ve bu görmüş olduğunuz kabloda e, bilgisayarınızda e, bu e, alete yazılım, script atma özelliklerini kullanmak amacıyla size bu kabloyu veriyor. Ve bu kabloyu da gördüğünüz gibi şuradaki yan slota takıyorsunuz ve e, kullanabiliyorsunuz. Tabii bunları böyle hepsini birden takmıyoruz tabii ki. E, bilgisayarda yazılım yapacaksanız arkadaşlar sadece şunu yapmak, takmanız yeterli. Yazılımını ve script'i attıktan sonra arkadaşlar bu küçük kabloyu şuraya arkaya gördüğünüz slota sokuyorsunuz ve bilgisayarınızda veya laptopunuzda veya artık işte konsolunuzda kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu aleti bilgisayara taktığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi L E D ışıkları yanıyor. Bu L E D ışıkları aynı zamanda konsolunuzdaki koldaki ışıklarla birebir aynı uyumlu. Şimdi size bunu bilgisayara taktıktan sonra ne yapmanız gerektiği ile ilgili bir daha bilgi vereceğim. Çok daha fazla farklı özellikleri var. Ben onları anlatmayacağım. Çünkü bazı kanallarda bazı arkadaşlar ayrıntılı bir şekilde anlatmış bunu. Ben anlatmayacağım. Size sadece özet geçiyorum.